Kankilerim selamünaleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ayşe yengenize benim eski buz diyarlı hesabımı hediye edeceğiz arkadaşlar. Ben bu hesabı satacağım demiştim. dört seviye buz diyarı vardı ve içerisinde değişik değişik kıyafetler falan vardı. Sonra düşündüm, dedim ki ulan benim Ayşem bu zamana kadar hiç buz diyarıyla oynamadı. Hiç güzel kıyafetlerle oynamadı. Hiç böyle desenli şekilli şukulu soldan ismi çıkmadı arkadaşlar. Satmaktan vazgeçtim. Ayşe yengenize bu buz diyarlı hesabı vereceğim. O da adam vurduktan sonra solda isminin çıkmasını istiyor diye tahmin ediyorum. O yüzden hesabı satmayacağız arkadaşlar. Ayşe yengenize vereceğiz. İsim kartı aldım. Şimdi ismini değiştireceğim. Ayşe yengenizi arayacağım. Mailin şifresini ve maili Ayşe yengenize yollayacağım. Oyuna girmesini isteyeceğiz. Evet, ismi Ayşe yaptık. Haydi hayırlı uğurlu olsun kankiler. Takma isim Ayşe yapılsın mı? Tabii efendim yapılsın. İsim değiştirildi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Ayşe yengenizi arayacağım. Karakter olarak da Sara yapsam mı bunu ya? Atölye, karakter. Biliyorsunuz Ayşe yengenizin karakteri. Bu arada Endi falan var ha. Sara'yı da aldık. Ayşe yengenizin eski kıyafetlerinden birini yapalım. Eşofman. Tamam. Proje var mıydı lan burada? Vallahi proje da var. Ayşe yengenizin kombinini de yaptık kankiler. Şimdi arayacağım ve Ayşe yengenizi çağıracağım. Çalıyor arkadaşlar. İnşallah sevinir ya.
Alo.
Alo Ayşe'cim, ne yapıyorsun?
Ne yapayım yavrum? Çay içiyorum, oturuyorum sen.
Hadi video çekeceğiz.
Tamam geliyorum. D C'ye geleyim.
Gel gel D C'ye gel direkt.
Tamam hadi.
D C'ye geldim öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ayşe'cim.
Efendim yavrum.
Oyun açılıyor mu?
Dur bir saniye oyuna gireyim.
Girme dur dur bir saniye.
Ne oldu?
Sana bir mail atıyorum ve bir şifre atıyorum. Bu mail ve şifreyle giriyorsun hesaba, tamam mı?
Nasıl yani?
Bundan sonra yeni bir hesabım var reis.
Nasıl yani?
Ya gel görürsün hadi, ben kendi hesabıma çık giriş yapıyorum hadi.
Reis. Bak yine para mara verdiysen bir yerlere beni delirtme.
Ya vermedim vermedim ya, Allah Allah. Benim eski buz diyarlı hesabımı sana veriyorum reis. Onu ben satacağım demiştim ya sana.
Evet.
Vazgeçtim, satmıyorum artık, o hesap senindir.
Deherre. Nereden çıktı bu?
Vallahi billahi. Ya gel reis, işte içimden geldi Allah Allah. Gir bir lobiye gelsene.
Bu diğer kaç seviye ya?
Buz diyarı dört seviye gülüm.
Ben bilmem. Onu o en sonu kaç oluyor ki onun?
Gülüm en sonu karıştırma da onu beş yaparız ilerleyen zamanlarda. Şimdi.
Şu an heyecanlandım dur.
Reis girdim mi hesaba? Vallahi girmiş.
Reis girdim dur.
Gel koleksiyoncu Ayşo gel. <laughs> Vay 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 vay.
Koleksiyon, koleksiyoncu mu olmuşuz? Dur lan her şeye bakmam lazım.
Reis sen hesabı daha sonra detaylı bir şekilde incelersin.
Aa, görüyor musun? Burada gene Ayşe Ayşe Ayşe. <laughs> Ama bu ziyar yakıştı.
Buz diyarın dört seviye. Daha ne istiyorsun?
Bak.
Solda adam vurduğu zaman üç dört tane beş tane de arkadaşlar yükseltilebilir silah var ha.
Bunlar neymiş böyle ya?
Reis daha sonra incelersin.
Reis Allah Allah bir dur ya.
Hadi şimdi iki saniye hassasiyetlerini yap, bir klasik maç girelim. Solda adam vurduğu zamanki isminin güzelliğine bakalım.
Reis benim hassasiyet yapmam uzun sürer de girelim bence, öyle böyle ben adam vururum. Ne diyorsun, merak ettim çok nasıl çıkacak.
iki saniye bir üstü kapalı yap.
A few moments later.
Arkadaşlar Ayşe yengeniz üstü kapalı bir hassasiyet ayarlarını yaptı. Mitsene doğru dalış yapıyoruz. Ayşe bu arada buz diyarı adamı oynatıyor. Bakalım.
Adam oynatıyorsa bana direkt M dört buluyorsun, tamam mı?
Bakalım hakkını verebilecek misin reis?
Aa, buldum buldum buldum.
Sen ciddi misin?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bir adam vur bakayım.
Adam yok.
Nasıl yok la?
Piyasada. Aa!
Ne?
Oy! Adam çıktı mı?
Solda çıktı tabii.
Ay! Vallahi çıktı. Dur adamı öldürünce bir de.
Bitir bitir bitir.
Bitireyim, nasıl çıkıyor?
Çıkar tabii. Dumana bak, dumana reis. <laughs>
Reis kar-, kardan adam olmadı.
Reis o yedi seviyede. Şu an seviyesi dört seviye.
Ya ama ben kardan adam olmasını istiyordum.
Gel gel benimle şu binaya bir gir bakayım.
Neredeymiş o? Bekle bekle bekle. Ben artık hep M dört kullanırım ki.
Yandık.
Ne yandık?
Sen daha M dördünü bana da vermezsin.
Vermem tabii. Maskara mı? Buz diyarı mı? Buz diyarı reis.
Birini baydım aşağıda. Gel.
Beklesene beni. Ben vuracağım, ben vuracağım.
Gel sen bitir. Tamam gel gel.
Dur dur dur, buz diyarım çıksın, bekle. Bak nerede adım?
<laughs> Vay be.
Oy! Bu arada benim en sevdiğim mevsim de kardır.
Ama
Çok çok hoşuma gitti.
kar mı?
Ay kardır diyorum, kıştır.
Kar bir mevsim değildir.
Reis karı çok severim ama bilirsin.
Aha. Oğlum biz bu binadan geldik, bu binaya adam gelmiş reis.
Biri mi geliyor? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ya buz diyarı var da böyle çok şey yapıyor falan. Ama ne yapayım, hep
Reis gel gel yardıma gel. Onu alırsın. Pompalı mı buz diyarı mı? Aldım aldım.
pompalı.
Reis sen alırdın ama ya. Ben sana saldım diyerek biliyor musun?
Arkadaşlar hiçbir şekilde hassasiyet hiçbir şey yapmadım. Bir de sen bir, bir de sen <laughs> kesinlikle buraya, buraya, buraya koyma.
<laughs> Konuşamadı reis.
Bir de sen de şey yaptın ya. E, bilgisayardan, bilgisayardan çıkış yaptığın için yavrum.
Git adamı bitir. Ee?
Tamam mı? E, ayarlar bütün ona kaçtı, anladın mı? O yüzden oluyor. Şu an dönemiyorum. Aa! Bekle, gel buraya, gel buraya. Bot geldi.
Reis burada bir tane baygın vardı.
Bu...
O nerede?
Ya niye kardan adam olmuyor ki? Oy, beyaz beyaz şeyler çıkıyor.
Reis niye kardan adam olmuyor? yedi seviye olması lazım. İstiyorsan düğün için biriktirdiğimiz parayla U C alalım o hesaba.
Hayır. Hayır hayır. Reis bana bak, bana bak ne yaptım? Çabuk. Reis bak.
Oy! Çift buz diyarlar şu. Hadi bağlam.
Artık çift M dört oynayacağım reis. Çift M dört.
Aa reis şunu bitir, şunu bitir reis.
Neredesin lan?
<laughs> Hayda. Yandık ya.
<laughs>
Vallahi yandık. <laughs>
Reis güzel ya ama kardan adam olmuyor kutu. Reis evde evde.
Vur bir buz diyarına.
Ee, buz diyarına vuracağım da dur, canım yok.
Nerede bu keklik?
Evin içinde şuradaki. Bekle ben vuracağım.
Evini... Tamam gel vur.
Canımızı toplayalım.
Reis ben bayılıyordum, az kaldı. Ne vurdu lan o bana?
Adam çok fena oynuyor ya bu.
Reis sende de buz diyarı var. Bir konuştur bakayım buz diyarını.
Konuşturalım hemen. Nerede ya bu?
Adam şu an binanın içinde. Ona bir Hacı Bekir lokumu atayım mı?
At bakayım, ben de buz diyarımla bir sıkayım ona.
Şu an binanın arkasında dışarı atlamış. Reis gel oynayalım ya. üç, iki, bir dal.
Daldım.
Sağda. Lan.
İçeri girdi yine.
Oğlum.
Yo.
Ayak izi dışarıdan geliyor arkadaşlar. Var ya size bir şey diyeyim mi? Yeni güncellemede oyuna bug gelmiş. Baydım gel. Senin var ya.
İki, bir, te bir dakika, iki tane ayak izi var.
Ağzını yüzünü.
Ne?
Senin gibi pusucunun Allah cezasını versin değil mi? Ulan nasıl korktum.
Ama iki tane ayak izi gördüm. Dedim nerede?
Kurban olduğum. Vallahi çok korktum. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Zaten bu bu videonun konusu Ayşe yengenize buz diyarı almak. Ulan nasıl korktum lan, kalbim atıyor. Ayşe.
Reis ya, bu ziyar bana çok yakıştı değil mi?
Başlayacağım buz diyarına ya.
Baksana ya.
Başlayacağım buz diyarına. Ben korkmuşum ya burada. Ne diyorsun reis ya?
Kardan adam olmuyorlar adamlar ya.
Eşşoğlu beş kulak. Tamam reis, inşallah kardan adam yapacağın günler de gelir. Amin.
İnşallah. O maskara mı buz diyarı mı? Buz diyarı tabii ki.
Ama insan bir teşekkür eder.
Eşofman.
Ben o hesabı satmayı düşünüyordum. Hatırlıyor musun?
Aa aşkım. Aşkım aşkım. Çok teşekkür ederim. Bir de çok e, ayrı bir teşekkür ederim. Çünkü parayla bir şey yapmadığın için. Yoksa parayla yapsan çok kızardım. Ama satacağım bir hesaptı. Satmadın, benim oldu. Ama satsak ne kadar öderdi ki bu hesap?
Ya neyse karıştırma onu işte ya. Manevi değeri var o hesabın. Benim eski hesabımdı. Neyse kankiler, videoyu beğendiyseniz like at.
Reis.
Ne oldu reis?
Emojilere bak, bu emojiler de bende yoktu. Öldüm bak.
Ya gülüm o hesapta da ne karakter kuponları, efendime söyleyeyim ne özellikler, ne değerli öğeler var. Ben bende yok ha bu emojiler.
<laughs> Oy, o ne lan balık?
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.